Eğlence şimdi başlıyor. İşte Bali geliyor. Şarkı söyle oyna, ellerin yukarıda. Dansı çok seversin, haydi zıpla. Atla kollarına, koş kucaklarına. Şimdi bir öpücük ver annene. Şarkı söyle oyna, ellerin yukarıda. Dansı çok seversin, haydi zıpla. Arkadaşlarınla hep beraber oyna. Dans edip coşunca her şey yolunda.
Çok kötüsün. İşte Bali'den harika bir pas.
Eğleniyor musun Bali?
Oh, hem de çok eğleniyorum. Bali topu dikti. Bu vuruşu gol olmak zorunda. Ve gol! Evet. Aa, topumu durdurduğun için teşekkür ederim.
Hey, bu senin topun değil, benim topum. <laughs> Madem topunu istiyorsun git yakala o zaman. Ee, işte.
Aa,
Sakın bunu kimseye söyleme yoksa beni anladın mı?
Bali, arkadaşın gitti mi?
şey, aa,
Bali, topun nerede tatlım?
top, aa, şey, top kayboldu büyük anne.
Kayıp mı oldu? Nasıl kaybettin?
Çok sert vurdum. Bu yüzden nereye gittiğini görmedim.
Oo, çok üzgünüm Bali. Hadi arayalım. Hı? Nereye gitmiş olabilir?
Şu tarafa.
Korkarım topun gerçekten kaybolmuş. Olsun, belki birileri bulur ve sana geri getirir. Hadi Bali, ördekleri beslemek ister misin?
Hayır.
Peki gidip yeni kaydırağı denemek ister misin?
Şey, tamam. Ama sen de büyük anne, sen de benimle gelir misin?
Bali, Bali.
Leia ördekleri beslesin, hemen geleceğiz. Hiç merak etme. Gözüm sürekli üstünde olacak.
Hı hı.
Ne harika kamyon, çok iyi.
Ah. Aa, affedersin. Kaymak, kaymak istiyorum.
Bu kaydıraktan bebekler kayamaz. <laughs> Bebek.
Oh.
Ne oluyor Bali? Kaydıraktan kaymaya gitmedin mi sen?
Şey, e, pek hoşuma gitmedi.
Sana olmaz dedim, tamam mı? Bu benim kaydırağım. Şimdi git buradan.
Bali'nin acelesi var anlaşılan. Merhaba anne. Merhaba Leia tatlım.
Merhaba kaplan. Parkta eğlendin mi bakalım?
O, evet.
Güzel. Topun nerede Bali?
Şey, aa, topu parkta kaybettim.
Olamaz. Çok yazık olmuş. Peki onu aradın mı?
Evet, büyük annemle birlikte.
Ha, moralini bozma. Yarın gider birlikte ararız.
Nasılsın genç adam? Bali, bir yere mi gidiyorsun?
Aa, odama gidiyorum.
Bu hafta sonu hep birlikte parka gidip piknik yapmaya ne dersin oğlum? Tamara'yı da davet ederiz. Olur mu?
Aa, bilmiyorum, canım istemiyor.
Keyfi pek yerinde görünmüyor.
Sanırım topunu kaybettiği için morali bozuk.
Hmm.
Hı?
Ba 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 ba. Harika bir gün. Parkta piknik yapmanın tam zamanı. Hadi gidelim.
Evet ama kendimi pek iyi hissetmiyorum.
Ne oldu Bali? Sana su getireyim.
Endişelenme Kiku. Yatağımda güvendeyiz. Kimse bizi rahatsız edemez. Ah, keşke robot ayı yardıma gelebilseydi.
<laughs> Benim oldu. Raket de benim ve o da benim.
Aa!
Ver onu bana çocuk.
Aa!
<laughs> Ha!
Aa!
Ha! Sen git buradan. Onlar benim salıncaklarım. Git hemen. Hey sen. O benim kum havuzum çocuk. Orada oynayamazsın. Ha!
Aa, robot ayı neredesin? Yardımın gerekiyor.
Rob, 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 robot ayı. Merhaba, neler oluyor?
Robot ayı. Şuraya bakın. Bütün çocuklara bağırıyor ve oynamamıza izin vermiyor.
Beni çağırmakla iyi etmişsin Bali. Ama bunun tek bir çözümü var. Onu hepiniz bir araya gelerek durduracaksınız.
Hey siz.
Biz mi? Ama nasıl?
Bundan sonra size bir şey söylediğinde bunları kulağınıza takın ve onu duymazlıktan gelin.
Aa!
İşte bu kadar.
Pekala. Çocuklar kulaklıkları takın ve sakın unutmayın, ben yanınızdayım.
Tamam, yaşasın.
Hey, o kaydırak benim. Orada kaymanıza izin vermiyorum. Aa! Aa, hey çocuk, o benim kaydıram ve ondan... Hey!
<laughs>
Sana söylemiştim çocuk, o salıncakta sallanamazsın.
Evet, sallanabilirim.
Ne? Oh!
Evet, ben de sallanabilirim.
Oh!
Evet.
<laughs>
Küçüksün işte, sevmedim seni de. Oynamayı da bilmezsin, oyuncağını bana ver.
İstediğini diyebilirsin. Kulaklarımı tıkadım. Benle boşuna uğraşma. Sen kabasın, git yanımdan.
Küçüksün işte, oynamayı da bilmezsin. Pişman olursun sonra, bisikletini ver bana.
Bana karşı niye kötüsün? Böyle arkadaşlık olmaz. Kötülük ve kabalıkla dostun olmaz kimse zorla.
Küçüksün işte, sevmedim seni de. Oynamayı da bilmezsin, oyuncağını bana ver.
İyi değil ki kötü olmak. Yalnız kalırsın bak. Kimse oynamaz seninle. Değişmeli bir an önce.
He, tamam o zaman.
<laughs> Teşekkür ederiz robot ayı.
Sakın unutma Bali. Gelecekte bana ihtiyaç duyarsan çağırman yeter. Her zaman sana yardımcı olurum.
Sana bir bardak su getirdim Bali. Ateşin mi var oğlum bakayım?
Baba, baba dinle. Aslında hasta değilim. Parkta büyük bir çocuk var. Topumu o aldı. Topun benim olmadığını söyledi. Sonra da vurup uzaklara gönderdi. Ve bunu kimseye söylemememi tembihledi. Ayrıca kaydıraklar onun olduğu için kayamayacağımı da söyledi. Ve ben de korktum ve oradan uzaklaştım.
Bali, bunları bana anlattığın için çok cesursun. Annen ve ben sana her zaman yardım edeceğiz. Bazen bir takım insanlar kendilerini daha güçlü sandıkları için başkalarını rahatsız ederler.
Ama çok korktum.
Tamam, ne yapalım o zaman?
Hmm. Ona aldırış etmezsem belki de gider.
Haklısın Bali. Neden bunu denemiyoruz? Söyle bakalım, o çocuğa aldırış etmeden yapabilir misin?
Hı hı.
Seni çok seviyorum oğlum.
Hmm.
Çok yazık, topunu bulamadık. Neyse canım, kaybolan top olsun, sana yenisini alırız.
Haklısın baba, teşekkür ederim. Babacığım, kaydırağın oraya gidebilir miyiz?
Elbette, gözüm üzerinizde.
Hey, siz ikiniz durun.
Hı?
Hemen ver onu bana.
Öyle mi?
Bali, ondan korkuyorum.
Hmm. Sana hiçbir şey vermeyeceğiz.
Ha?
<laughs>
Durun bakalım. Kaydıramdan kayamazsınız.
Aa evet, kayabiliriz.
Hey, bu sizin son hakkınız. Gerçekten son hakkınız. Beni duydunuz mu?
İyi de biz senden korkmuyoruz ki.
Ha?
Kay Tamara. <laughs> Hey, bize karşı iyi davranırsan birlikte oynayabiliriz.
Ha? E, ge- gerçekten mi? Benimle oyun oynar mısınız?
Elbette oynarız. Oho!
Birlikte oynamak çok daha eğlencelidir.
Kesinlikle öyle. Ben Bali, bu da arkadaşım Tamara.
Merhaba, ben de Toby.
Hadi gel birlikte kayalım Toby.
Güzel. Hadi gel.
Biliyor musun Leia, bence abin bunun üstesinden başarıyla geldi.
Aa, Bali.
Bu harika. <laughs>
Bunny bop wow. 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 Bunny bop wow.